Ve tevasav bis sabr ve tevasav bil hak amilus salihat imanın içini dolduruyor. Yoksa müşrikler de Allah vardır diyorlardı. Allah yoktur diyen müşrik olmaz zaten. Müşrik Allah yoktur diyen demek değildir. Allah vardır ama ameli salih yok. <laughs> Ameli salih yok. Putların etrafında örgütlenmişler. Acelecilik örgütü kurmuşlar. Sabır örgütleri yok. Mümin iyidir. İyiliğin aktif çalışanıdır. Yaşlı mümin kardeşlerimiz elbette bir yaştan sonra emekli olacaklar ama şöyle emekli olmalılar. Şimdi elhamdülillah rızkımın geleceği kadar maaşım da var. Şimdi ben tek tek akrabayı birer gün dolaşayım. Onlara Allah'tan korkmalarını tavsiye edeyim. Eşlerine sabretmelerini tavsiye edeyim. Hele yeğenleri bir dolaşayım bakalım. Yeğenleri bir dolaşayım. Allah'tan korkun. Etmeyin, eylemeyin. Aman faize bulaşmayın. Geçer bu dünya, merak etmeyin. Biz yetmiş sene yaşadık, gördünüz ne oldu. Biz bulaştık, siz bulaşmayın. Diyen mümin ve tevasav bil hak'tan hala aktif mümindir. Ona bunu teklif ettiğinde de yahu devletin düzeltemediği işlere ben ne karışacağım ya. Devlet sabredemiyor, göremiyor musun? Uyuşturucuyu devlet önleyemiyor ya. Emniyet müdürünün çocuğu bile kullanıyormuş. Ben niye edeyim? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Aman Allah'ım, aman Allah. Ya ve tevasav bil hakkı görürsün mezarda. Ölünce tabi mübarek bulunmaz bir evliya olarak ölür. Ama husranda öleceksin. Niye? İnnel insane lefî husr. İman var. Güzel. Namazı aksatmıyorsun. Güzel. Ramazan'da fitre, o biçim kurbanda ee, bir koç kesmesen olur mu? Dedelerinden beri hiç kesmedikleri sene olmamış. Tabi keseceksin koç. Ve tevasav bil hak. Senin yeğenlerinden birisi iki lakırdıdan dolayı küsüp boşandı bir sene sonra. Neredeydin sen ve tevasav bis sabr? Hani? Üstelik de sen sevilen bir dedesin, sevilen bir amcasın. E ben söyledim telefonda, gene boşadılar. Telefonla oluyor mu bu iş? Şeytan onun yanından kırk gün kırk gece gitmemişti. Sen de gitseydin, bu dilekçeyi geri almadıkça ben evinizden ayrılmıyorum diye evde bekleyip bir dedelik yapsaydın ya. O aileyi kurtarsaydın da, ondan sonra o aileden doğacak çocuklar, secde ettikçe Allah sana mezarında secde yazsaydı.